bin dokuz yüz yetmiş ikide abimle beraber biz Trabzon Taşbaşı'nda ilk iş yerini açtık, nalbur. bin dokuz yüz yetmiş ikide. Aşağı yukarı yetmiş yediye kadar, hatta yetmiş sekize kadar da yetmiş yediye kadar faaliyetteydik. Oradan askere gittim ben Erzurum'a. Ee, yetmiş altı senesinde geldim. yetmiş yedide yetmiş sekizin dördüncü ayında Avcılar'a geldik. İlk iş yerimizi açtık. bin dokuz yüz yetmiş ikiden beri esnafım, Trabzon'dan beri. Ama İstanbul'a göçüm bin dokuz yüz yetmiş sekizin dördüncü ayında efendim. Geldik. İşte odur budur ticaret, hatta bu arada beş altı sene falan İngiltere, İskoçya, işte İtalya falan tır aldım, merak ettim, aldım. Nalburumuz faaliyetteyken ben yurt dışına beş altı sene işte altı seneye doldurmadan bıraktım. iki bin yirmi birin on ikinci ayın sonuna doğru Tuncay Bey oğlum, büyük oğlum, ona devretmeye düşünüyorum. İşte verdik hatta nakılları falan. Ben de birinci ay bilemeden ikinci ayda tek hanım alıp doğru memlekete gitmeye düşünüyorum. Arada bir tabii geleceğim. Çekmece gerçekten o zaman çok güzeldi. Gelirdik o eski taş köprüden dururduk, balık tutardık, teknelere açılırdık. Ee, Çekmecenin içinde meşhur bir çorbacı vardı o zaman, İskembeci, hatta bir kasap vardı. Ufak bir benzinci vardı. Rahmetli Ecevit zamanında mazot falan o zaman. Ekonomik o zaman nispeten tabii ki bütün dünya öyleydi yani, gelişmemişti. Mazot falan kuyruğu beklerdik. yetmiş yedi, şey yetmiş sekizde özür dilerim. Devam ediyor. Orada İş Bankası vardı. Eski İş Bankası. Oranın genel müdürü vardı işte o zaman. Çok sevdiğimiz bir hemşerimiz yine abimiz Enver abi. İşte iki tane kızım, iki tane oğlum var. Kızlarım da evli. Büyük, en büyük kızım Tülay. Beşine olan Tuncay Bey, beşine Gülay. Ondan sonra Turgay. On tane torunum var şu anda. Doğal evliyim yani, düşün. Çocuk evlendim, çok genç ama mutluyum. Allah razı olsun hanımımdan. Hala daha inan ilk günkünden daha çok birbirini seviyoruz, saygılıyız yani. Biz burada mesela geldik geleli işte başkanlarımız hangisi gelirse gelsin daha önce gene C H P'den dedi. İşte şimdi hemşerimiz Kemal Bey sağ olsun. E şimdi o geldi sağ olsun, Küçükçekmece'de başkanlık olarak devam ediyor. Ne bileyim yani buraya geldi de bizi hiçbiri şu ana kadar bir rahatsız etmedi sağ olsun hepsinden. Gidiyoruz, işimizi güzel görüyoruz. Memnunuz yani, herkesten memnunuz biz. Ben şimdi insan kendini her zaman methetmeye çalışır ama biz doğal olarak neyse onu anlatıyorum. Ama bunları bizim için insanlar duymamız daha da güzel olur. Biz memnunuz, onlar da bizden memnun. Hep öyle sarf ediyorlar. Her konuşmakta, sağda solda duyuyorum bunları yani. Analiz ediyorum diyorlar. Araştırıyorum bazen, konuşuyorum. İşte çocuklardan çok memnunuz. İşte bazen teşekkür ediyorlar, geliyorlar buraya. Çok güzel bir evlatlar yetiştirmişsiniz. Karşı köşe dışındaydık o zaman. Şimdi inşallah gene oraya da bitince faaliyete sokmayı düşünüyoruz. Küçükçekmece oğlum burada, büyük oğlum oturuyor.
Aşağıda zaten daha önceki muhtarımız da Trabzonluydu, Oflu. Yani bir sıkıntı yaşamadık. İnşallah bunu yaşamayız yani. Biz memnunuz. Burada mesela genelde çok Yugoslav göçmeni olsun, Bulgar göçmeni çok az. Onlardan çok var. Çok güzel dostlarım var. Ta bundan yirmi beş otuz sene, yirmi beş otuz sene önce arkada Kadir amca var. Kadir Tırna var. Soy ismiyle beraber söyleyeyim. Benim müşterim de çok sevdiğim bir insandır. Çok saygı duyarım. Burada mesela bizim şeyler vardı, çebiler vardı. Ondan sonra Keleş, mega düğün salonu falan, onların beş yolda olsun. Bütün inşaatın malzemelerini biz veriyorduk. Avcılarını buraya yatırıyorduk. Yani burada bayağı bir çevremiz vardı. E şimdi zaten biliyorsunuz son dönemlerde hazır beton yoğunlaşınca bizim o kum çakır eski elle karıştırma olayları bitti artık yani. Bu gayet güzel, davranışları iyi. Ben memnunum. Biz gittiğimiz zaman güler yüzümüzle beraber veya istediğimiz şeyi bilerek, istemeyecek şeyi istemediğim zaman hiç kimse sana zorluk zaten çıkarmaz. Her şey para değil hocam. İnsanlık önemli. İnsanlara yardım çok önemli. İnsanlara yol göstermek önemli. Elimizden geldiği kadar. E, ülke hepimizin. O Kürtmüş, bu Lazmış, bilmem bu Çerkezmiş, benim için insan. Bu ülkeye, bu bayrağa saygılı olan insanların hepsi benim için de insan. Ben onu diyorum. Ülkeme, bayrağıma saygısızlık yapanı sevmiyorum. Bunu da şey yapabilirsiniz, söyleyebilirsiniz. Kesintisiz, sansürsüz. Ben ülkemin için ölürüm, bayrağım için ölürüm. Bu ülkemizin kuran bir yazanı da asmışım ben. Atatürk. Kurmuş bu ülkeyi, bize teslim etmiş. Sağ olsunlar, geçmiş. Bütün büyüklerimizden hepsi sağ olsun.